Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Dükkandan hem efsanevi arena destansı sandığı açıyoruz hem de gördüğünüz gibi kraliyet hayaletini alacağız arkadaşlar. Alıyoruz. O zaman hemen destansı sandıktan başlıyorum. Arkadaşlar bu arada ben cadı istiyorum. Şuradan bu cadıyı istiyorum. O on yapacağım ama param yetmeyecek tabii ki de. Bastım. Bastım. Bir zehir, tamam. üç yavru ejder bastım. üç cadı, yes be arkadaşlar. Cadıyı da on yapmayı başardık. Bakalım şimdi ne verecek? Fark etmez benim için ne verdi? Yıldırım verdi. on üç tane bir de. on üç tane cadı verseydi neyse. O zaman arkadaşlar alalım mı efsaneviyi? Kraliyet hayaletini de aldım arkadaşlar. Ve yeni efsanevimiz Kraliyet Hayaleti. İsterseniz Kraliyet Hayaleti ile bir deste oluşturalım. Hmm, dörde yapabilirim bir deste. Sonra onunla da girelim oyunumuza. Hadi bakalım şimdi neredeymiş Kraliyet Hayaleti? Burada. O zaman neyle o ne yerine değiştirsem? Balıkçı yerine değiştiriyorum. He, ben burada efsanevi destesi yapmıştım da. O zaman güzel bir deste yapalım. Seni kullanalım cadı. Dur, yavru ejderi çıkardım yanlışlıkla. Ee, yavru ejderi ben mezarlık yerine kullan... Ay, pardon, elektro büyücüyü mezarlık yerine kullanmak istiyorum arkadaşlar. Ben o zaman ben kayıtta mıyız? Evet. O zaman ben ne alsam başka? Bir de yavru ejder alayım. Bir de prens alayım. O kadar yeter. Şimdi yavru ejderi ben neyin yerine alsam? Ya da ben prens almayı düşünmüyorum. O zaman başlayalım. Hemen bir tane oyunumuza girdik. Bakalım ne olacak bu oyunda. Hadi bakalım, hemen girdik. Oo, değişmiş. Çok güzel. Ben de ilk defa giriyorum da arkadaşlar. Çok güzel bisküviler var ortada, böyle kremalar falan var. Güzel. Benim haydutum dokuz seviyeymiş. Dur. Ama oradan benimki alacak. Dur sen bir büyücüye gitme ne olur. Ne olur büyücüye gitme. Tamam neyse, öldüremezsin en azından. En azından öldüremedin. Dur bakalım. Aa, öldürdü şey. Cellat. Attım bunu. Bakalım nasıl işleyecek. Biliyorum da karakteri. Bakalım. İyi vurdu. Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Ve başka vuramazsın. Evet arkadaşlar, iyi vurduk. O zaman ben cadımı atayım. on seviye olabilen cadımı attım. Allah. Sen şöyle bir donar mısın? Lütfen değme ona. Tamam. İki atma. İki atıyor arkadaşlar. Çok sıkıntılı ya. Bu adama şu an bir kalemizi verebiliriz. Aynen arkadaşlar, babamın tek başına alır. Arkadaşlar adama bir kale verdim, bari daha fazla vurmasın diğerine. Tutun tutun tutun, vurmasın, vurdu ya. Ona da vurdu. O zaman arkadaşlar ben bir domuz binicisi atarsam dur bakalım kaç vuruyormuş. iki yüzlerde vuruyor mu? iki yüz altmış dört vuruyormuş. Çok güzel. Attım, inşallah alırız ama al alacağımızı pek sanmıyorum.
Alır mıyız? Bir şey atmazsa büyük ihtimal alırız. Bir şey atmadı. Biz o kaleyi aldık. Adamı da savunmaya çalışıyorum bir yandan derken adam yendi arkadaşlar. Arkadaşlar ilk maçımızda yenildik. Şimdi de ben bir ikiye iki gireceğim. ikiye ikide bakalım neler yapacağız. O zaman hemen bu desteğiyle ikiye ikiye tekrardan bir kere girelim. Hadi, hadi bakalım ikiye ikiye giriyoruz parti moduna. Hatta hızlı maç diyelim. Yani kendimiz oynayalım. Nasıl olsa bunda pek kupa falan yok da iki kişilik galiba. Aynen iki kişilik girmişiz. Tamam olur. İki kişilik de olur. Ee, adamda dört efsanevi var. Neden baktıysam. Neyse bizim bizim destede kaç efsanevi var? Ee, bizde de dört var. Ben ben Mega Şövalye almış mıydım ya? Neyse. Dur, Me- Mega Şövalye var mı sende? Yoktu galiba. Dur bakalım nasıl? Sen ya onu atsan da o ölecek ki. Neden attın onu sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ölecek anında. Bak şu iskeletleri attı. İyi oldu da işte. Biraz savunmaya geç. Adamlar ne yaptı bir anda ya? Dur şuraya bir mega şövalye yakışır. Bum. Ya arkadaşlar anında yendiler. Adamlara bakın. Yani yenmediler de daha. İyi saldırdılar yani çok ama canları az işte. Canları ben şimdi mesela şuraya bir, bir bunu atsam yok olacaklar. Ama yine atıyorlar. İşte o sıkıntı. Galiba bizim adam oynamayı bıraktı, pes etti. Bu maçımız da yenilgiyle sonuçlanacak. Hemen geliyorum ben. Arkadaşlar bir önceki maçımızda yenildik. Ben buna girmek istiyorum. Şöyle bir destem de var. Yani buradan ayarladım. Kendim yapmadım, oluşturmadım desteği. Adamlar mega şövalye falan alamıyor. Çünkü sadece bunlar var, sınırlılar. Sonunda efsanevi sandık var. O sandığı açacağım. Yani açabilirsem tabii ki de. Ama bu videoda aç açamayacağım arkadaşlar. Yine yeni başka Clash Royale videolarının gelmesini istiyorsanız like bekliyorum arkadaşlar. Ve yakında otuz abone olacağız. üç abonemiz kaldı. Beni otuz abone yaparsanız da çok sevinirim. Yakında arkadaşlar yüz elli, yüz aboneye daha çok vardı. Neyse yüz, yüz abone olursak ona özel bir video yapacağım. Bu videoyu lütfen ka- kaçırmayın. Arkadaşlar adam iyi saldırdı da. Şöyle bir şey yapabilir miyim ben size? Şuraya bir top atsam. Şuraya bir kara prens. Şuraya bir havan da. Adam iyi daldı bu arada. Tamam neyse savunuruz savunuruz. Sıkıntı değil sıkıntı değil. O kalemizi aldı ama bir şey değiştirmiyor daha. Daha bir şey değiştirmedi. Daha hiçbir şey olmadı. Tamam tamam. Güzel. Şimdi orada aa, dur onda şeyi varmış. Bakalım. Şuna bir ben bir saldırı yapayım. Durun sizi ben şöyle bir alabilir miyim buraya? Aldım. Çok güzel.
O zaman siz şöyle bir gelin buraya. Tamam mı? Siz şöyle bir gelin. İyi geldiniz. Tamam. Güzel. Sizi ben şurada bir toplasam hepinizi birden. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. O zaman arkadaşlar galiba bu maçımız da yenilgiyle sonuçlanacak. Hadi arkadaşlar, bunda da yenildik. O zaman ben hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kendime yeni bir deste oluşturdum. iki virgül iki nokta sekiz bedelinde bir deste. Bakalım bunda neler yapabileceğiz. Girdim hemen oyuna. Bu desteği siz de oluşturabilirsiniz iyi işlerse. Bakalım şimdi deniyoruz. Ee, adam ona attı. Ben buradan bir at- atak yapacağım. Yani adamı savunmak için. Şöyle bir şey yaparsam şuraya. Adamlar iyi iyi desteler. Adamlar desteleri kendileri yapıyor galiba. O- olabilir o da. Şunları klonlayayım ben. Atayım şuraya seni. Şunu da seni atayım buraya da. Şuraya da seni attım mı? Bunu savunduk galiba. Aynen. Şuradan şöyle bir de... Aa dur, öl ölmüşler onlar. O zaman o zaman o zaman yakında bir atak yapacağım ben. Tabi adam hala atakta. Bir atağını bir atağını kesebilirsem şu adamın çok iyi olacak aslında. Ama bir türlü kesemiyoruz. Adamın atağı hala at atak yapıyor. Hala atakta ama benim hala bir kulem bile alamadı yani. Ama aldı şimdi. Bayağı sıkıntılı bir durum. Arkadaşlar o zaman ben hemen geleceğim bu maçımdan sonra. Evet arkadaşlar, kendim bir deste oluşturdum. Bu desteğiyle gireceğim. İnşallah bunda da yenilmem. En azından bir tane sandık açarız buradakinde. O zaman hemen ben giriyorum oyunumuza. Bakalım bunda kazanabilecek miyiz? Hadi bakalım, üç kat iksirde girdik. Adamın adı Mummuş. O zaman hemen başlayalım. Ben şuradan bir atak, atak yapacağım. Şöyle bir atak yaptım. O da bana atak yaptı. Şöyle bir ben bunu atarsam buraya. Adam da Pekka ile savundu. Adam daha iyi savundu şu anlık. Ama benim daha ataklarım bitmedi. Devam ediyor. Şunu atarsam ben. Dur bakalım, orada prenses alacak gibi geliyor. Ar- arkadaşlar burada anladım. bir, iki, üç ve dört iksirlileri almışlar sadece. Yani bizde ne varsa. Bizde olduğu kadar onları almışlar. Adamlarda başka karakterler varsa yani. Başka kartlar. Öyle yani. O yüzden bizde pek kart yok.
İyi ki kraliyet hayaletini falan da almışım ya. Arkadaşlar bir atak yaptık. Bu atağımızı adam pek pek çabuk savunamayacak gibi derken dur bakalım, iyi savundu adam şu anlık. O tomruk tek atmadı. Ay at, atamadı da Okçu kalesi de vurduğu için gitti. Bir dur ya, adam adama bir değemedik. Sadece sağ kalesine değdik. Attım sana ultimi ben. Ay ultimi diyorum ya, elektro büyücüyü attım. Artık Brawl Stars'a da alıştık. O, o yüzden alıştım. O yüzden böyle diyorum yani. Dur bakalım, sen bir ata atak mı yaptın bize? O zaman ben hemen şöyle yapayım. Dur bir dakika, benim atam da var orada. Benim atam da var. Şöyle bir de devamını getirirsem iyi olur. Hadi bakalım. Dey dey vur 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 vur. Tamam, iyi vurduk, iyi vurduk, iyi vurduk. Şunu atarsam ben şöyle. Şuradan yavaş yavaş bir atak yapıyorum. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Hadi şöyle seni aldım ben. Hadi dur dur dur, değmez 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 derken Allah dur, oyun kastı. Oyun kastı derken yenildik mi? Yenildik. Aa, dur, daha, daha oyun bitmedi ya. Daha biz de varız. Şöyle bir atak yaparsak Şöyle bir atak yaparsak da biz alabilir miyiz? A- arkadaşlar bu maçı kazanacağız galiba. Ve arkadaşlar sonunda bir maçı kazandık. Ben bir an yenildik sandım. O yüzden üzüldüm. Evet arkadaşlar, şu sandığımızı da açalım, sonra videomuzu bitireceğiz. Hemen arkadaşlar üç tacımızı aldık bu maçımızda. O zaman hemen birinci zaferimizi, birinci galibiyetimizi sandığını açıyorum. yüz kırk beş altın verdi, iyi verdi. iki Dart Goblin verdi ve on yedi de havan verdi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi bu, bu videoya elli ay yedi like pardon üç like atarsanız arkadaşlar yine devamlı gelecektir arkadaşlar. Ben galiba dört demiştim. O zaman dört like atarsanız devamlı gelecektir. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.